Saldıran orada. Bakayım bunun yüzünü bana bak. Bak bakayım.
Başka var mı? Oraya geldi mi?
Sen arabaları çek.
Kafasını ezdi iyice kafasını. Şu.
kırk sekiz otuz dört.
Kardeş ambulans hemen bir çağır buraya. Yok, öbürünü oraya bindiriyorlar şimdi.
Kaç kişi var senin Hasan? İki kişi var. Tamam.
Takip ettim. Emir anlaşıldı. Ara salon, ara salon, ara salon.
Ben de seyrettiririm. Bir gün olur böyle ben de seyrettiririm. Erezli'ye deriz biz, Erezli'den, Yılmaz Erezli'den, İsim Erezli'den, bilen bilir bizi.
Ben halledeceğim onu, sen şey yapma.
Komiserim tamam.